Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için saglikliyasatv.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz.
Günlük hayatımızda zeytinyağı tüketmek, vücudumuz için oldukça değerlidir. Önemli bir vitamin ve mineral kaynağı olarak kabul edilmektedir. Sızma zeytinyağı, A vitamini, D vitamini, E ve K vitaminleri, antioksidanlar, omega 3 ve omega 6, polifenoller ve linoleik asit içermektedir. Zeytinyağının ana sırrı, insan vücudu tarafından kolayca emilmesidir. Yüksek miktarda antioksidan ve E vitamini içermektedir. Bu nedenle, K ve A vitaminlerinin emilmesine yardımcı olur. Her şeyde olduğu gibi zeytinyağı tüketiminde de ölçü önemlidir. Kalorisi yüksek bir ürün olduğu için, örneğin 100 gram zeytinyağı 900 kalori içermektedir. Günde 2 yemek kaşığından yani 150 kaloriden fazla tüketilmesi istenmeyen bir durumdur. Dünyanın dört bir yanındaki beslenme uzmanları son yıllarda zeytinyağına özellikle dikkat çekiyor. Sıcak ve soğuk yemekler hazırlamak için kullanılabilen zeytinyağı, faydalı özelliklerine ek olarak harika bir aroma ve tada sahiptir. İşte diyetinize ve hayatınıza zeytinyağı eklemek için 9 neden. Bu tarz videoların devamı için, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zeytinyağı, omega 3 ve omega 6 gibi sağlıklı yağlar içermektedir. Ancak hepsinden önemlisi, toplam bileşimin %73'ünü oluşturan tekli doymamış oleik asit içerir. Yapılan araştırmalara göre, oleik asitin iltihabı azalttığını ve kanserin önlenmesi üzerinde bir etkisi olabileceğini doğrulamaktadır. Bu çalışmaya ek olarak, tekli doymamış yağlar yüksek sıcaklıklara dayanıklıdır. Bu nedenle yağ, kızartma sırasında bile sağlıklı kalabilmektedir. Sızma zeytinyağı tüketmek, çok besleyicidir. Esansiyel yağ asitlerine ek olarak, K ve E vitaminlerinin yanı sıra kronik hastalık riskini azaltan güçlü antioksidanlar içermektedir. İltihapla savaşırlar ve kan kolesterolünü oksidasyondan koruyarak kalp hastalıklarını önlemeye yardımcı olurlar. Saçların uzama hızı daha çok genetik özelliklere bağlıdır. Fakat dış etkenlerin de bu noktada önemi büyüktür. Zeytinyağı, saçların uzamasını hızlandıran bir tüketim ürünüdür. Fakat uzatırken tüketim ürünü olarak değil, saç bakım ürünü olarak kullanılabilir. Kuru ve yeteri miktarda beslenmeyen saçlara çözüm üretmek adına yarım çay bardağı zeytinyağıyla saça masaj yapıp, 30 dakika boyunca yıkamadan bekletmek nem oranını dengeleyecek ve saç köklerini besleyecektir. Dolayısıyla saçların uzaması da hızlanacaktır.
Vücuttaki kronik inflamasyon diyabet, artrit ve Alzheimer hastalığına yol açabilir. Zeytinyağı içeriğindeki oleokantal sayesinde iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Ağrı kesici ve iltihap önleyici ilaçlar gibi davranan bir antioksidandır. Araştırmalar, zeytinyağı antioksidanlarının iltihaplanmaya neden olan proteinleri ve genleri baskılayabildiğini gösteriyor. Diyetteki yağ miktarı kesinlikle sınırlandırılmalıdır. Bununla birlikte, beslenme uzmanları, zeytinyağı açısından zengin Akdeniz diyetini, zayıflama ve sağlık için en faydalı ve etkili olanlardan biri olarak görüyorlar. 30 ay süren bir deneyde, günde yaklaşık 7000 üniversite öğrencisinin yemeklerine zeytinyağı eklendi ve sonuçlar gözlemlendi. Sadece sağlıklarını iyileştirmekle kalmadılar, bazıları kilo da verdi. Sabahları daha dinç ve enerjik hissettiklerini ve daha iyi uyku uyudukları tespit edildi. Saç bakımı ne kadar önemliyse, saç derisi bakımı da bir o kadar önemlidir. Çünkü saç, deriye bağlıdır. Bu yüzden herhangi bir saç probleminde ilk olarak deri kontrol edilir ve problemin ne olduğu bulunur. Saç derisinin nemli tutulması, kepek ve diğer olumsuz durumlardan uzak tutulması saç problemlerini yüksek oranda giderecektir. Zeytinyağı da bu noktada en faydalı doğal çözümdür. Saç derisine yapacağınız zeytinyağı masajıyla çok daha güçlü bir deriye sahip olabilirsiniz. Alzheimer'in en önemli nedenlerinden biri, beyin hücrelerinin içinde biriken beta amiloid plaklardır. Farelerde yapılan bir çalışma, natürel sızma zeytinyağının, içerdiği oleokant sayesinde bu plak oluşumunu yavaşlattığını ve böylece Alzheimer'ın ilerlemesini de yavaşlatmaya veya durdurmaya yardımcı olabileceğini bulmuştur. Ayrıca zeytinyağı açısından zengin bir Akdeniz diyeti beyin fonksiyonlarını koruyarak demansı önleyebilir. Zeytinyağı, mide ülserlerinin yaygın bir nedeni olan Helicobacter pylori de dahil olmak üzere zararlı bakterileri bastırır. Zeytinyağının bu bakterilerin 8 türüyle daha savaştığı bilinmektedir. Bunlardan 3'ü antibiyotiklere bile dirençlidir. Enfeksiyonla savaşmak için uzmanlar günde 30 gram zeytinyağı yemeyi tavsiye ediyor. Zeytinyağının cildimize faydalarından bazıları şunlardır. Güneşin zararlı etkileriyle birlikte meydana gelen lekeleri ortadan kaldırır. Cildi yumuşatır. Sivilce tedavisine doğal çözümdür. Makyaj kalıntılarını temizler. Gözaltı şişliklerini azaltır. Gözeneklerin tıkanma sorununu ortadan kaldırır. Nemlendirme özelliği vardır. Dudak kuruluğuna doğal çözümdür. Ayakların dinlenmesini ve ter probleminin ortadan kalkmasını sağlar. Erken yaşlanmayı yok eder. Cilt kanserine yol açabilen ışınların etkilerini azaltır.
Aç karna tüketilen bir çorba kaşığı zeytinyağı oldukça faydalıdır ve mide problemlerini azaltmak için bu şekilde tüketilebilmektedir. Aç karnınıza tüketeceğiniz zeytinyağı, midesi hassas olanların direkt olarak yağ yutma konusunda sorun yaşaması dışında bir yan etkisi ya da zararı yoktur. Aksine aç karna zeytinyağı içmenin, düzenli kullanımda etkili sonuçları olduğu görülmektedir. Bunlar arasında reflü ve gastrit problemi olanlar, aç karna zeytinyağı içerek midesini rahatlatabilir. Ayrıca ülser oluşumunda midede yaşanan tahribatın önlenmesinde doğal bir savaşçıdır. Tüketilen her şeyde olduğu gibi zeytinyağının da tüketimi gereğinden fazla olursa zararlı olabilmektedir. Mide hassas bir organdır, günlük aç karnına bir çorba kaşığından fazla tüketilmemesi önerilmektedir. Zeytinyağını satın alırken şişedeki hasat tarihine bakın. Eğer böyle bir tarih yoksa şişeleme muhtemelen 2 yıldan daha eskidir. Bu iyi bir şey değil. Yağı doğrudan ışık almayan bir yerde saklayın. Pencerenin yanına koymayın. Ultraviyole ışınlar zeytinyağına zarar verir ve bozulmasına neden olabilir. Ayrıca başka bir şişeye koyacaksanız koyu renk ya da seramik bir şişe tercih edin. Ocak ya da fırına yakın bir yerde tutmayın. Yağınızın havaya maruz kalmasını önleyin. Ayrıca, yağınızın sıcakta kalmasını önleyin. Hava, yağın kalitesini düşürebilir. Bir şişe zeytinyağını açtığınız an oksijen dolmaya başlar ve bozulma süreci başlar. Bu nedenle açtıktan sonraki 1 ila 2 ay içinde yağınızı bitirin. Zeytinyağı çeşidi yemek pişirmede önemlidir. Örneğin, kızartma için belirgin bir aromaya sahip yağ, haşlama için daha sofistike bir koku önerilir. Zeytinyağında asitlik ne kadar düşükse, aroması o kadar sofistike kabul edilir. Doğru seçimi yapmak için etiketlere dikkat edin. Filtrelenmemiş, sızma zeytinyağı en iyisi olarak kabul edilir. Tipik olarak etiketlerde filtrelenmemiş, filtre edilmemiş, sızma zeytinyağı olarak geçer. Tüm faydalı eser elementler ve vitaminler, minimum işleme maruz kalan gıdalarda depolanır. Bu nedenle işlem görmemiş yağ tercihi daha sağlıklıdır. Sızma zeytinyağında zeytinlerdeki antioksidanlar ve biyolojik olarak aktif maddeler korunur. Ayrıca, ürünün şişesi sızma işaretiyle işaretlenmiştir, ancak içeriği rafine yağlarla seyreltilebilir. Etikette belirtilen bileşime ve kalite belgesine dikkat edin. İşleme yöntemine ve zeytin çeşidine bağlı olarak yağın rengi farklı olabilir. Açık altından koyu yeşile kadar değişir. Zeytinyağının tadı tatlımsı, ekşi, tuzlu veya hafif acı bir tat ile zengindir. Acı, sirke veya metalik tat, sululuk, karakteristik aroma eksikliği fark ederseniz, bu yağ yüksek kalitede değildir.